İlk karşılaştığımızda tabii onun neler hissettiğini bilmiyorum tabii. Ama benim duygularım vardı. Daha önce fotoğrafını görmüştüm zaten. Fotoğrafı da vardı.
Tabii ki hani görüşüyorduk ara ara. Dayımlar da öğrenciydi. Yaşlar da birbirine yakın olunca evvelden öyle oluyordu <laughs> genelde.
Basın yayında okuyordum. Dayımla beraber onu okuldan almıştık. Kızılay'da dayım biraz ilerledikten sonra seninle konuşmam gerekiyor dedim. Konuşacağım seninle diye. Onun kızardığını hissediyorum.
Aslında anladım yani neyi görüşmek istediğini. Böyle bir şeyler söylemiştim tabii. İlk o zaman evet.
İzmit'te evlendik. Bir yer kiraladık. Bir düğün salonu kiraladık. Çok mütevazi bir evliliğimiz oldu. Buzdolabımız, çamaşır makinamız, bulaşık makinamız, bunların hiçbirisi yoktu. Misafirler geldiğinde gider komşudan kahve takımını isterdik. Allah rahmet eylesin Şadan teyzeden. O bize verirdi. Biz de misafirlere kahve ikram ederdik.
Çok hani böyle büyük çamaşırları falan sağ olsun Allah rahmet eylesin halam götürüp yıkardı perdelerimi falan.
Ben o koşullardan hiçbir zaman şikayet etmedim. Eşim de şikayet etmedi. Mutluyduk. Bizim açımızdan şu eşyanın veya bu eşyanın olmasının hiçbir önemi yoktu zaten. Önemli olan evde huzurun, mutluluğun olmasıydı. Güzel bir hayat sürdürdük, öyle söyleyeyim. İki kızımın doğumunda bulundum. Yani eşimin yanındaydım. Oğlum doğduğunda ben görevle Gaziantep'e gidiyordum. Bürokrasinin yoğunluğu içinde çocuklarım oldu. Bazen geceleri geç saate kadar eve gelemedim. Çocuklar beni beklerlerdi. Cumartesi, pazar günü babam bizi götürecek gezmeye.
Pazar günleri hep bizimdi mutlaka. İşte sinemaya gitmek, sahafları gezmek, kitaplara her zaman çok meraklıydı çünkü. Onu da bize aşıladığına inanıyorum.
Ne öğretti? Bir kere bir şey elde etmek istiyorsanız bunun için gerçekten çok çalışmanız gerektiğini öğretti. Yani babamdan öğrendiğim en büyük şey budur. Bir hedefi, insanın bir hedefinin olması ve bununla ilgili olarak da çalışması, elinden gelen her şeyi yapması.
Birincisi dürüst olmayı. Dürüst olmayı öğretti. Ne olursa olsun inandığımız bir şey varsa onun peşinden gitmemiz gerektiğini öğretti.
Babamın bir cümlesini hiç unutmam. Bütün çocukları için söylemiştir bunu. Oğlum sen doğrudur, eğri belasını bulur diye. Söylediği çok doğrudur. Doğrudan sapmamak gerekiyor.
Siyasete atıldığım gün mal varlığımı kendi internet siteme koydum. Çünkü o mal varlığı benim alın terimle edindiğim mal varlığımdı. Utanılacak bir şey yoktu orada. Tam tersine övüneceğim şeyler vardı. Çocuklarımı da aynı anlayışla yetiştirdim.
Neden bir şey oldu diye ama öyle bir şey olmamış yani, yok öyle bir şey. Yerlerde falan işte sinüslerim falan hiç onlarda bir şey yok. Sadece
Kendilerine belli bir yerde veya özel bir alanda ayrıcalık tanınmasını istemezler. Doğru da bulmazlar bunu. Öyle kültürle yetiştik. Çocuklarımı da öyle yetiştirdim.
Yani bizim yetişme tarzımız da o. Yani babam başka, biz başkayız. Bizim kendimiz bambaşka bir hayatımız, hayat çizgimiz var. Ve dolayısıyla da onunla ilgili olarak da hiçbir beklentimiz yok.
Kardeşim milletvekili veya genel başkan olduktan sonra torpil, yani öyle bir şeyler yok. Zaten kendisi de kabul etmez. Bizler de kabul etmeyiz yani aynı şeyi. Hakkıysa alırız, hakkımız değilse niye alalım?
Devleti iki ayrı pencereden izleme olanağım oldu. Bize öğretilen, iş yerine gittiğiniz zaman saygıda asla kusur etmeyeceksiniz. Dürüst davranacaksınız. Ahlaklı olacaksınız. Hesap uzmanı olduğunuzu sakın ola ki asla unutmayacaksınız. Güven vereceksiniz. Delillendirmediğiniz hiçbir şeyi raporunuza almayacaksınız. Gelirler Genel Müdür Yardımcısıydım. O dönem teklif geldi. Bağkur Genel Müdürlüğü'ne geçtim. Kısa bir süre sonra Sosyal Sigortalar Kurumu Genel Müdürlüğü boşaldı. Kurumun önemi şu, devlet bütçesinden sonraki en büyük bütçe orası. Bir diğer önemi Türkiye nüfusunun yarısına bakıyor. Yarısına devlet bakıyor, yarısına Sosyal Sigortalar Kurumu Genel Müdürlüğü bakıyor. Sosyal Sigortalar Kurumu'nda kuralları genel müdürler koymaz. Kuralları yasalar koyar. Eğer bir kurumun içinde yaşadığı sorunlar varsa o sorunlar büyük ölçüde uygulanan yasalardan kaynaklanır. Nitekim 34 yaşında emeklilik yasanın verdiği bir haktı. 34 yaşında birisini emekli ederseniz o kurumu ayakta tutamazsınız.
SSK Genel Müdürlüğü bu iddialar üzerine soruşturma başlattı.
İki kişi için sonuçlandı soruşturma. Bir klinik şefi arkadaşımızın görevine.
Siyasete girdim. Bazen şu söyleniyor aydınlar tarafından. Siyaset çok kirli, girdiğim zaman bana da bulaşır. Ama birilerinin o kiri temizlemesi lazım. O mücadele etmesi lazım. O mücadelede başarı sağlaması lazım. Ve birilerinin de mücadele eden insana destek vermesi lazım. Giriş nedenim bu. İktidar olanların da, bakan olanların da veya iktidarda önemli postları kapanların da hesap verme gibi bir yükümlülükleri var. Ben pek çok yolsuzluk dosyasının üzerine gittim. O tartışmaların çıkış kaynağı o yolsuzluk dosyalarının üzerine gitmemdir aslında. Siyasete giren bir kişi hem kendi hayatının, hem geleceğinin, hem toplumun geleceğinin hesabını vermelidir. Hayalleri olmalıdır. Hayaller, kişisel hayaller olmanın ötesinde bir toplumu nasıl yüceltebilirim? Nasıl geliştirebilirim? Nasıl mutlu bir toplum yaratabilirim? Nasıl herkes iş, aş sahibi olabilir? Nasıl her evde huzur, mutlu bir yuva olabilir? Çocukları anneler okula nasıl mutlu gönderebilir? Böyle bir hayal üzerine inşa etmek zorundayız.
Kılıçdaroğlu'nu benim de politikada bulunduğum zaman da aktif olarak bulunduğum sırada tanıdım. Kılıçdaroğlu doğal bir halk lideriydi. Halkın içinde yetişmişti ve asıl önemli özelliği halkın içinden hiç çıkmamıştı. Gelir düzeyi yüksek olmayan bir ailesinin içinde yetişmeye başlamıştı. Güç şartlar altında tahsilini de yürütmüştü ve büyük bir başarıyla bitirmişti. Yüksek öğrenimi yaptıktan sonra da devletin önemli görevlerinde yer almıştı. Bütün bunlar kendisine hem halkı yakından tanıma imkanını vermişti hem de devleti yakından tanıma imkanını. Bu birikimle birlikte siyasete girdikten sonra da gene aynı yönde çalışmaya devam etti. Yani halkın sorunlar üzerinde yoğunlaşarak siyasette de onları çözmeye, halkın gelir düzeyini de başka alanlardaki imkanlarını da yükseltmeye, artırmaya gayret etti.
Anadolu'nun ücra bir köyünde doğabilirsiniz. Ama idealleriniz olmalı. Hedefiniz olmalı. O idealler toplumun daha iyi bir yaşam standardı sağlayabilme idealleri olmalı.
Benim karnım tokken komşum açsa bu ideallerin hiçbir önemi yok. İdealin özünde şu yatır. Hepimizin karnı tok olsun. Türkiye'de yoksulluğu bizim sıfırlamamız lazım. Her evde huzur, her evde mutluluk olması lazım. Hiçbir çocuk yatağa aç girmesin derken bunu yaşayan, hayatında yaşayan birisi olarak söylüyorum. Bu çok acı bir şeydir. Anne için çok acıdır, baba için çok acıdır. Çocuklar huzur içinde uyuyabilsinler, rahat uyuyabilsinler, karnı tok olarak uyuyabilsinler. Biz bunu yapabilir miyiz? Evet, yapabiliriz. Bu gücümüz var mı? Evet, bu gücümüz var.